Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Siyaset Ligi'nin 3. haftası son hızla devam ediyor. Türkiye İşçi Partisi Devrim Stadyumunda Saadet Partisi'ni konuk ediyor. Bakalım bu heyecan dolu mücadelenin galibi kim olacak? Maç tipin vuruşuyla başladı. Hasan Mezarcı kaptırdı. Tarık Akan topu çaldı. Şimdi komünizm. Karl Marx. Karl Marx. Pozisyon aradı, vurdu. Topu Cafer karşıladı. Şimdi Mevlüt. Madımak olayı. Yusuf. Madımak olayı. Temel Karamollaoğlu. Madımak olayı. Geriye döndü. Aradan oynadı. Hasan Mezarcı. Aradan oynadı. Temel Karamollaoğlu'nu pozisyona sokayım derken kaptırdı topu. Şimdi Barış Atay. Yusuf Hayaloğlu. Komünizme doğru. Karl Marx kaptırdı. Erkan Baş'ın presi vardı, alamadı topu. Şimdi sağa döndü Saadet Partisi. Sağdan ilerliyor. Madımak olayı sağda. Şimdi ortam açacak. Madımak olayı geçti rakibini. Madımak olayı verdi pasını, uzaklaştırdılar. Mesut. Yılmaz. Fatih. Abdülkadir. Hasan Mezarcı. Tarık Akan. Şimdi Deniz Gezmiş. Komünizm. Deniz Gezmiş. Defansta top çeviriyor Saadet Partisi. Hasan Mezarcı. Sol kanattan geliyor Saadet Partisi. Abdülkadir. Abdülkadir pas mı verecek? Geçti rakibini. Şut mu çekecek? Almadı Makolay'ı vurdu. Top direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyon Saadet Partisi adına. İlk yarı tamamlanmak üzere. Ve ilk yarının sonucu Türkiye İşçi Partisi 0, Saadet Partisi 0. İkinci yarıda görüşmek üzere. Fatih.
Hasan Mezarcı pozisyona girdi. Hasan Mezarcı vuracak mı? Sakladı topu, vurdu. Top defanstan döndü. Karl Marx. Komünizm. Komünizm. Barış Atay sola döndü. Şimdi Yusuf Hayaloğlu. Türkiye İşçi Partisi soldan gelmeyi seviyor. Bir orta şansı sol kanattan. Karl Marx vurdu. Top dışarı çıkıyor. Out. Şerafettin degajını yaptı. Hasan Mezarcı'ya doğru indirdi. Şimdi sağ kanatta Yusuf. Madımak olayı. Aradan gördü Hasan Mezarcı'yı. Şimdi bir şans. Hasan Mezarcı. Bir soldan bir sağdan. Şimdi Madımak olayı. Kaptırdı topu. Savunmada başarılı Levent Üzümcü. Deniz Gezmiş'e uzun bir top. Kafayla indirdi Karl Marx'a. Karl Marx. Karl Marx düz gidiyor. Verdi pasını Mahir Çayan. Şimdi Tarık Akan. Deniz Gezmiş. Bir orta. Komünizm vurdu. Kaleci çok başarılı. İnanılmaz bir şuttu gerçekten. Kaleci çok iyi çıkardı. Oyuncu değişikliği var. Madımak olayı çıktı. Mahmut Arıkan oyuna girdi. Bir orta. Top hala tipte kaldı. Yusuf Hayaloğlu. Sol kanatta. Ortaya geldi. Kaptırdı topu. Kontratak şansı Saadet Partisi adına. Hasan Mezarcı. Oynayabilecek mi? Göremedi arkadaşını. Topu çok sakladı ve kaptırdı topu. Yılmaz Güney. Komünizm. Karl Marx. Deniz Gezmiş. Aradan oynadı. Şimdi komünizm. Bir şut. Top defansa çarpıp dışarı çıktı. Out. Oyuncu değişikliği var. Temel Karamollaoğlu çıktı. Acizimendiler oyuna girdi. Bir kafa. Kaleci Şerafettin başarılı. Fatih Aydın. Maç tamamlanmak üzere. Acizimendiler. Sağ kanada döndü. Yetişebilecek mi? Yetişemedi. Top dışarıda.
Maçın tamamlanmasına son 4 dakika var. Komünizm. Aradan oynadı. Son bir şans. Erkan Baş açtı ortasını. Karl Marx'a gelmedi. Maç tamamlanmak üzere. Ve maç tamamlanıyor. Türkiye İşçi Partisi 0, Saadet Partisi 0. Her iki takımın kalesinde de pozisyonlar vardı fakat yenişen olmadı. Devrim Stadyumunda bir sonraki maçta görüşmek üzere. Esen kalın.